Şimdi pazar yerleri halkımızın modern alışveriş merkezleri haline dönüştü. Çok amaçlı kullanıyoruz. Ee, şu anda yapmış olduğumuz e, Güneş Mahallesi'ndeki pazar yerimiz, Deniz Mahallesi'ndeki, e, yine Güneykent'teki yapmış olduğumuz Kılınçoğlu, İstiklal ve Hoşgör'de altı tane pazar yerini yaparak halkımızın hizmetine sunduk. Şimdi iki tane yeni pazar yeri inşa ediyoruz. Bir tanesi Narlıtepe mahallemizde inşası devam ediyor. Bir tanesi de Akkent mahallemizde inşası devam ediyor. Bunları da tamamladığımız zaman sekiz tane pazar yerimizi halkımızın hizmetine sunmuş olacağız. Ve yine şu anda bir yeni planlama çalışmalarımız devam ediyor. Ee, arsa bulduğumuz takdirde farklı mahallelerimizde de pazar yerlerimizi yapmaya devam edeceğiz. Pazar yerlerimiz hem e, haftada bir gün pazar e, alışveriş için kullanıldığı gibi hafta içi zamanlarda otopark olarak kullanılıyor. Yine Kurban Bayramı'nda kurban kesim yerleri, yine yaz aylarında e, kültürel etkinliklerimizde kullandığımız meydanlar haline dönüşüyor. E, vatandaşlarımız da gerçekten buralara oldukça ilgi gösteriyor. Ben e, yeni pazar yerlerimizin de Akkent ve Narlıtepe mahallemize şimdiden hayırlı olmasını diliyorum.